DORELİFE sitesinde bir artı bir arka cephe altıncı kat daire. Komple şehir manzaralıdır. Ve güney cephe. Dairemiz bu şekilde. Girişi buradan. Ufak bir vestiyer bölümü var burada. Bulaşık makinesi, fırın, ocak ve aspiratörü mevcuttur. Mutfak kısmı bu şekilde. Bu diğer bir odası. Gayet temiz, boyasız veriyoruz, boyasız alıyoruz. Genişliği bu şekilde. Bu termosifon, su ısıtıcı, çamaşır makinesinin koyulduğu yer burası. Burası da banyo ve V C duşakabini mevcut. Ve burada bir dolabı var. Gördüğünüz gibi. Dairemiz bu şekilde. Kiralık bir artı bir arka cephe altıncı kat.